bin sekiz yüz altmış dört Büyük Çerkes Sürgünü'nün sene-i devriyesindeyiz. Ben bin sekiz yüz altmış dört Çerkes Sürgünü'nün anısına yapılan etkinliklerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu vesileyle gençlerimiz tarih bilincine, tarih şuuruna sahip oluyorlar. Geçmişi öğreniyorlar, atalarının ne acılar çektiğini öğreniyorlar. E, bu noktada yapılan etkinlikler çok hayati ve önemli. Bu vesileyle o büyük acıyı yaşayan e, atalarımızı ben buradan rahmetle yad etmek istiyorum.
Şogen Faruk Arslandok, Çoğulcu Demokrasi Partisi Genel Başkanı. Bugün Çerkes halkının Rus Çarlığı tarafından soykırıma uğratılıp ana yurdundan sürgün edilişinin sembolü olan yirmi bir Mayıs bin sekiz yüz altmış dördün yüz elli altıncı yıl dönümüdür. Bu soykırım ve devamı olan sürgünler Çerkes halkının yetişmiş insan gücünün büyük bir kısmını yok etmiş ve toplumsal gücünü büyük ölçüde ortadan kaldırmıştır. Çerkes halkını kendi ana yurdunda azınlık durumuna düşürmüştür. Çerkes halkını dünyanın dört bir yanına dağıtmış, farklı bölgelerde, farklı coğrafi koşullarda, farklı kültürlerin ve yönetim anlayışlarının içinde asimilasyona açık ve korumasız hale getirmiştir. Bunun sonucunda gelinen noktada dilini, kültürünü, kimliğini ve ulusal varlığını kaybetme riskiyle karşı karşıya bırakmıştır. Bugün itibariyle ana yurdunda da büyük ölçüde benzer bir süreç işlemektedir ve bu durum gittikçe derinleşmektedir. Ancak Çerkes halkı bu büyük trajediyi, bu soykırımı ve sürgünleri unutmayacaktır. Unutulmasına, yok sayılmasına müsaade etmeyecektir. Bu büyük trajedide hayatını kaybeden masum insanları saygı ve rahmetle anıyorum.
Soykırıma ve işgale direnişin yoğunlaştığı bin sekiz yüzlü yılların başından bugüne kadar devam eden sistemli sürgünleri unutturmamak amacıyla yas ve anma programlarıyla ve protesto eylemleriyle anılan yirmi bir Mayıs'ın yüz elli altıncı yıl dönümündeyiz. Büyük bir trajediye tanıklık etmiş Avulgoh'tan Hodz'a ve Kabarda'ya, binlerce direniş noktamıza ve insanlık dışı sürgünlere tarumar edilen kadim Çerkezya topraklarına selam olsun. Bu vesileyle özgürlüğü uğrunda direnirken Karadeniz'den Hazar Denizi'ne kadar soykırım ve sürgünlerde hayatını kaybeden tüm ecdadımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Ayrıca soykırımı ve sürgünleri diasporada bize her daim hatırlatan, başta Çerkes İttihat ve Tevahin Cemiyeti ve bin dokuz yüz yirmi altıda Varşova'da kurulan Kafkasya Dağları Halk Partisi olmak üzere bin dokuz yüz elli bir yılı sonrası duyarlı tüm örgütlerimize, Anavatanda da bin dokuz yüz seksen dokuzdan itibaren seslendiren Aşemez Derneği'nden Koşhable Forumu'na, Adiye Haseler, Aydıklara ve Bart'tan Kafkas Halkları Konfederasyonu'na kadar tüm milli yapılanmalarımıza da şükranlarımı sunuyorum. Özür, adalet ve özgürlük arayışımız devam ediyor.
Selamun Aleyküm. Ben Hamdi Sürücü. Şuurlu Öğretmenler Derneği'nin Genel Başkanıyım. Bugün yirmi bir Mayıs iki bin yirmi. Anavatanlarını işgal ve özgürlüklerine kastetmek isteyen emperyalistlere karşı yüzyıllarca inanç ve özgürlüklerini korumak için mücadele etmiş kahraman Çerkez halkının fiili savaşı kaybetmesinden sonra büyük sürgüne ve soykırıma tabi tutuldukları günün yüz elli altıncı yılıdır. yirmi bir Mayıs Çerkezlerin var olmak ile yok olmak arasındaki ince çizgide anavatanda ve diasporada varlıklarını koruma mücadelelerinin de başlangıcıdır. Günümüzde yapılan yirmi bir Mayıs'ı anma programları bu soykırım çalışmasını ve geçmişte yaşanan acıları unutmama, kültürünü ve benliğini koruma çabası olarak çok kıymetli çalışmalardır.
Selamun Aleyküm. Zeceme ve mefeşu. Ben Ankara Merkezli Göçmen Hakları ve Sosyal Uyum Derneği'nin başkanıyım. Kafkaslardan Köstence Limanı'na çıkmış, oradan Osmanlı Devleti tarafından Balkanlara yerleştirilmiş. Daha sonra da Balkanların elden çıkmasıyla İzmir'e yerleşmiş bir ailenin çocuğuyum. Tüm kardeşlerimi, hemşerilerimi saygıyla selamlarım. Ramazan ayı herkesin mübarek olsun. Çerkes sürgününün yüz elli altıncı yılında kaybettiğimiz tüm atalarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ve Göçmen Hakları ve Sosyal Uyum Derneği Başkanı olarak geçen yılki sürgün sloganımız Karadeniz en çok bize karanın şu an göçmenler tarafından yaşandığını unutmadan bu aradaki ilisiyeti, başkalarının acısını da duyabilme yetimizi diri tutmamız gerektiği mesajını da vermek isterim. Tolstoy'un güzel bir sözüyle mesajımı bitirmek istiyorum. Acı duyabiliyor olmak bir şeyin canlı olduğunu, başkasının acısını hissedebilmek insan olduğunun göstergesidir. Allah'a emanet olun. Şimdiden hayırlı bayramlar.
bin sekiz yüz altmış dört yılı aradan geçen yüz elli altı yıla rağmen unutulması zor ve unutturulamayacak katliamların yaşandığı bir tarihtir. O acıyı, o zulmü yaşamak zorunda kalan atalarımıza Allah gani gani rahmet eylesin. Allah milletimize bir daha böyle acılar yaşatmasın. Bizler bu soykırımı artık sadece içimizde yaşamak değil, bütün dünyaya anlatmak zorundayız. Bütün dünyaya anlatabilmek için de aramızda birlik olmak zorundayız. İnşallah gelecekte birlik olmayı başarabilecek bir, bir millet haline gelmeyi Allah nasip etsin.
Kayseri Birleşik Kafkasya Dernek Başkanı Cemil Görücü. yirmi bir Mayıs bin sekiz yüz altmış dört tarihinde Çerkesler ata vatanlarından zorla sürgün edilmiştir. Dünya tarihinde benzeri görülmemiş acılar yaşamıştır. Sürgünde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Unutmadık, unutturmayacağız.
Merhaba. Çarlık Rusyası'nın gerçekleştirdiği yirmi bir Mayıs bin sekiz yüz altmış dört Çerkez sürgün ve soykırımında vefat eden bir buçuk milyon insanımızı rahmetle anıyor ve Rusya'yı bir kez daha tarihindeki bu vahşetle yüzleşmeye ve özür dilemeye davet ediyoruz. Dedikiyle Çayazır, Dözdeyba, Kuzdey, Di'luh Şerah, Kafkasir eğer bakmış kaynak kalkın, Sa milyon piba ezir halkınışın vızın değil değil boy. Vaynah, Süli, İri, Adigey, Abhaz, Kafkas halkınış yuqayah bırt daim xiyla. Vızın değil ki işsin gatlamış maloyla. Değil sılımsen marş ayla.
Assalam Şuma. üç yüz yıldan fazla sürdü Kafkas Rus savaşları. Son yüzyılıysa çok yüksek yoğunluklu tempoda geçti bu savaşların. Şeyh Şamil'in yenilmesiyle dönemin Çarlık Rusyası, Kafkasya'da tam hakimiyeti sağlayabilmek ve yeni başkaldırıların önüne geçmek için Kafkasya'yı topyekün bir sürgün ve soykırıma maruz bıraktı. yirmi bir Mayıs bin sekiz yüz altmış dört bu sürgün ve soykırımın başladığı tarih olarak kabul ederiz. Bu büyük sürgünde iki milyondan fazla insan vatanlarından edildiği gibi yüz binlercesi de hayat, hayatlarını kaybetti. Büyük acı ve dramlara sebep olan bu sürgün, modern tarihin kabul ettiği en büyük kitle hareketlerinden birisi kabul edildiği gibi en büyük sürgünlerinden de birisidir. Atalarımızın maruz bırakıldığı bu sürgün, yüz elli altı yıldır yüreğimizin derinliklerinde hissederiz. Bu vesileyle yirmi bir Mayıs'ı yas ve hüzün günü olarak anarız.
Sürgünde vatanlarını bırakarak bugünkü neslin devamını sağladıkları gibi örf, adet ve ananelerimizi de bugüne taşınmasında köprü görevi oldular. Nezaket, zarafet, cesaret, vatan sevgisi gibi ulvi değerleri de yaşayarak bize öğreten atalarımızın ruhları şad olsun. Bu savaşlarda ve sürgünde hayatlarını kaybedenlere Yüce Allah'ın rahmetiyle muamele etmesini diliyoruz. Onların önünde saygı ve minnetle eğiliyoruz. Abziyaras, Aybabay.
Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зэха си къуэшхэ, си шыпхъухэрэ. Сэ Къэбэрдей-Балъкъэрымкӏэрэ сыкъыфхуоувэ, нобэ накъыгъэм и тӏощӏрэ зыщ. Ди щыгъуэ махуэщ. Дэ дяпэ ищу дунейм ехыжахэм Аллаху Тэхьэлам ахърэт нэху къаритыну, ахърэтымкӏэрэ Тхьэ лъапӏэм игъэгуфӏэну солъэӏур. Мыдэкӏэ дуней хъурейм жылэ хьэдзэу тепхъыхьа си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Тхьэ лъапӏэм солъэӏур, ди гур зыуэ щытмикӏ, ди пкъырикӏ зэуӏу дыхъужыну. Тхьэ лъапӏэм мамырыныгъэ, дахагъэ, къабзагъэ, фӏыгъэ, гуфӏэгъуэ къыдбгъэдилъхьэжыну Тхьэ лъапӏэм солъэӏур. Сэлам гуапэ фызоххэ, Аллаху Тэхьэлам фӏы къытхуищӏэ.
Адыгей Республикэмкӏэ Аллахьым и сэлам фабэ къышъуетэхы. Сэ сыцӏэ Абдулкъадир Беслер. Türkiye'm Tokat къалэм сыщыщ. Адыгеим Хьакунэхьаблэ мэщытым сиимам. Майым тӏокӏырэ зырэ мафэр адыгэ лъэпкъым игууз маф. Заом хэкӏодагъэ бысмэн пстэуми тилъэпкъы тятэжъхэмэ, гъогум текӏодагъэ бысмэнхэмэ, тилъэпкъэгъухэмэ, сымэджагъэм идунай зыхъожьыгъэ бысмэн пстэуми Аллахьым ирахьмэт лъапӏэкӏэ къиухъумэнхэ телъэӏо. Аллахьым гукӏэгъу яфишӏынэу хэукъоныгъэ къахэфагъэхэмэ, а хэукъоныгъэ къахэфагъэхэр Аллахьым къафигъэгъунэу джэнэтымкӏэ игъэгушӏонхэ тафэлъаӏо. Тэри мы дунэе гъашӏэ зытыухыкӏэ ахърэт мафэм зыдгъэзэжьыщт уахътэ къызысыкӏэ Аллахьэ къытфэразэу Ла илахьа иллаллахь Мухаммад Расулуллахь тӏозэ мы дунаим техыжьыныр Аллахьым насыбы къытфишӏынэу телъэӏо. Тилъэпкъи дунаим тет бысмэнхэми тафэлъаӏо мы тызэрыт нэкӏ мазэм ихъаир ибэрэчэт Аллахьым къадигъэхъунэу къяртынэу телъэӏо. Аллахьым зэкӏэми хъаир къышъует, мамырныгъэ къышъует.
Аллахьым и сэлам фабэ къышъуетэхы.
Си цӏэр Джэлал, Лашхэ сырей. Урысейм Къэрэшей-Черкесым Черкес къалэм къикӏыу сэлам гуапэ фызох. Накъыгъэ мазэм тӏощӏрэ зырэм илъэс щэрэ пщӏитхурэ хырэ мэхъу Урыс-Кавказ зауэ дыджыр зэриухрэ. А зэманым адыгэм куэд яшэча, куэди хэкӏуэда. Тхьэшхуэ лъапӏэу дыкъэзгъэщӏам солъэӏу Алыхьым жэнэт дахэ къарит, я ахърэтыр нэху хуищӏ. Аллаху Тэхьэлам дыкъэзгъэщӏам солъэӏу мыпхуэдэ гукъеуэ димыгъэлъэгъуну, дунейр мамыру, дэнэкӏи ис адыгэр дэнэ щымыӏами Алыхьым ирегъэфӏакӏуэ, ирегъэгушхуэ, къытщыгъупщакъым, къытщыгъупщэнукъым.